Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzel videolarla karşınızdayım. Kanal 7'nin zirveleri elde eden günlük dizisi olmuş Gelin dizisi başrollarında Tayla Çelebi ve Cenay Türkseverlerin canlandırdığı dizi izleyiciler tarafından büyük beğeni topluyor. Biz de sizler için kamera arkası ve güzel fotoğrafları hazırladık. Yepyeni paylaşımlar gelir gelmez hemen sizlere iletiriz. Bu tarz içerikler çok gelmesini istiyorsanız bizimle kalın. Kanalımızı destekleyen herkese teşekkür ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni analizlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.